Çok işime odaklanmış biriyim. Sadece ailemde böyle beni tanıdıkları için onlara sabır gösteremiyorum. Hani bazı küçüklükte yaşadığım şeyler tetikleniyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, değersizlik duygusu olabilir ya da hani her şeyin en iyisini yapma, işte güzel olduğumda ya da başarılı olduğumda sevilirim inancı olabilir. Aslında ben hani bu halimle iyi taraflarımla ve gölge yanlarımla da değerliyim. Bunu hatırlamaya çalışıyorum açıkçası. Teşekkür ederim. Güzeldi.
Rica ederim.
Bu kendine sarılma olayını yapıyorum zaten, sık sık yapıyorum. Ve herkese tavsiye ediyorum. Yani düşüncelerimiz o kadar hayatımızı değiştirebilir ki.
Ne hayatını değiştirdi şu an?
<laughs> Ya şöyle aslında e-mail'de bir şey vardı, bir soru vardı. Almak için kendine kolaylıkla izin versen daha başka neler mümkün olurdu diye. Ben işte hani sevgiyi kabul etmek, işte minnettar olmak, şöyle yardım almayı kabul etseydim kariyerimde daha iyi bir noktaya gelirdim. Ya da yardım istemeyi bilseydim daha farklı bir noktada olabilirdim. Hani bu beni yavaşlattı ama aslında bu benim yolum. Yani yavaş değil, tam olması gerektiği gibi aslında.
Şu an itibaren bu şekilde olmak zorunda değil.
Ama
Çünkü içinde bir yanın aslında yardım alırsa bir şey olacağına inanıyor.
evet,
O bir şey yardım alırsa güçsüz görüleceği. Şunu sorsam sana, yardım alırsan en kötü ne olur?
olabilir. Aslında bu çok güzel bir şey. Ben de yardım etmeyi çok seviyorum çünkü.
Yardım alırsan en kötü ne olur?
En kötü ne olur? Yardım istersem en kötü yardım etmeyebilirler. En kötü, evet, reddederler.
Reddeder. Bunu ilk ne zaman hissettin?
Aa,
İlk aklına gelen yaşı söyle.
ilk aklıma gelen yaş 10 olabilir.
Kim seni reddetti?
Ah, bu çok garip bir şey. Yani direkt aklıma ortaokuldaki bir arkadaşım geldi. Yani hiç düşünmediğim bir kişi geldi şu anda aklıma.
Evet.
Çok ilginç. Kendisi beni korkutuyordu ve iyi bir arkadaşımdı. Ve bu görünmeyen varlıklarla ilgili bana bilgiler verip beni kendine işte hani bu konuyla ilgili kendine bağlamıştı. Ve dolayısıyla tam olarak bir reddedilme var mı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama beni bir şeyle tehdit etti veya hani arkadaşlığını benden çekeceğini hissettim orada ve orada bir
Terk edilme korkusu mu bu peki?
evet galiba.
Peki.
Yani aslında hani bu kadar önemli miydi hayatımda bilmiyorum. Bunu şu anda fark ediyorum.
Bu sana ne öğretti?
Hmm. Eh, bilmiyorum. <laughs> Şu anda
O arkadaşın sana eğer ona inanmazsan, onun istediği şekilde ona bağlanmazsan gidebileceğini hissettirdi. Sen bunu hissettin. Gitseydin ne olurdu?
evet. Ya ben o zaman başka bir arkadaş bulurdum ama onun anlattığı dünyadan da bir ayrı kalırdım. Ve hani bunu sanırım istemezdim. <laughs> Bilmiyorum. Çok karışık duygulardayım.
Deneyime devam etmek için o kişiye bağlı kalmalıyım.
Evet, sanırım.
Peki deneyime devam etmek için herhangi bir kişiye bağlı kalmak zorunda olmadığını, deneyimi başka insanlarla da kendi hayat yolunda yürüyebileceğini, edinebileceğini bilsen daha rahatlatıcı olur muydu?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunu şu anda belki de tam olarak keşfetmiş durumdayım. Aslında hani bunu yetişkin benliğimle mantık çerçevesine oturtabiliyorum. Ama o zaman böyle bir şey mümkün değildi.
Hayat geçmişe bakarak anlamlandı.
Evet.
Noktalar şu an sadece noktadır. Biz geçmişe bakıp bu noktaları gördüğümüzde bir çizgi haline gelir. Bu çizgi lineer olmak zorunda da değil. Bu arada belki böyle bir çizgimiz var. Ama yine o noktalar bağlandığında bir çizgi. <clears throat> Yani bu arkadaşınla ilişkinden deneyim kazanmak için o kişi aslında sana terk edilmekle alakalı bir korku hissettirse bile onu bırakmaman gerektiğini, deneyime devam etmek için ona göz yummak gerektiğini öğrendin.
Evet.
Öyle olabilir mi?
Evet ve artı bilgi olarak o kişi bir erkekti.
Hı hı.
Belki de bir kız arkadaşım olsaydı bilmiyorum bu kadar beni etkiler miydi?
Ve enteresan bir şekilde bu erkek seni korkutuyordu.
Evet, evet,
Hayattaki deneyimleri korkmadan da yaşayabileceğini bilsen, yardım alırken, yardım isterken ve diğer insanlarla ilişkiye geçerken korkutulmadan iletişimde olabileceğini bilsen daha kolay olur muydu?
evet. Hala belki yan etkileri bu olumsuz düşünceler belki de bilinçaltımda hani günlük hayatımı da etkiliyor olabilir.
İstersen onu bırakabilirsin. Sana çöp kovası vermemi ister misin bunun için? Ya da bir poşet ya da bir sehpa.
Evet.
Hangisini istersin?
Çöp kovası olabilir.
Peki bu yüklerin hepsini o çöp kovasının içine boşaltmak ister misin?
Evet istiyorum.
Boşalttın mı? Bitti mi hepsi?
Evet.
Güzel. Bu çöp kovasını şimdi nereye göndereceksin? Ne yapmak istiyorsun bununla? <clears throat>
Bu çöp kovasını benden uzağa bir yere göndermek istiyorum.
Gönder.
Atıp gönderdim. Evimden ve alanımdan uzağa bir yere gönderdim.
Çok uzağa gönderdin. Artık hiçbir zaman tekrardan buraya gelemeyecek, bu alana gelemeyecek bir yere gönderdin.
Tamam.
Peki. Şimdi boşalan yerlere, bu yükleri boşalttığına göre bu boşalan yerlere hangi güzel duyguları koymak istersin?
Hmm.
Yardım almanın, yardım istemenin, yardım sormanın artık senin için güvenli ve mümkün olduğunu bilmek nasıl olur?
Sevgi. Çok güzel. Dayanışma ruhu.
Evet.
Çok hoş. Evet.
İlişkilerini güvenle yaşama özgürlüğü,
Kesinlikle.
korkutulmadığın ilişkilerde, sağlıklı ilişkilerde olma özgürlüğü ve dilediğinde bitirmek istediğin, sana iyi gelmeyen ilişkileri bitirebilme özgürlüğü. Bunları da alabilirsin vücuduna kelebekler şeklinde ya da başka şeyler şeklinde yerleştirebilirsin.
Evet.
Bir ışık şeklinde belki yerleştirebilirsin nasıl istiyorsan.
Tamam. Derimin altına yerleştirdim.
Bayağı sağlam yerleştirebilirsin.
<chuckles>
Şimdi kendini daha bütün hissediyor musun?
Evet. Kesinlikle.
Başka paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Yani ben de hani şaşkınım açıkçası. Bunu hiç düşünmemiştim. Bu bayağıdır düşünmediğim bir konu. Hatta bunu hiç düşünmemiş olabilirim yani.
Genelde düşünmediğimiz şeyler bizi avlıyor.
<chuckles>
O zihinde gördüğümüz her şey.
Ay, hani üzerine düşündüğüm bir şey olmadı. Ya vah neden böyle oldu? İşte o neden gitti? Bizim arkadaşlığımız neden bozuldu? <chuckles> Yani hayatım devam ediyordu. Bir çocuk için yaşamak çok önemlidir.
Evet, yaşamaya devam ederken hayatta kalma benliğiyle alakalı olan kısımda, egomuzun, ego benliğiyle alakalı kısımlarda bu tarz ihtiyaçlara girebiliriz. Yaşamaya devam etmek için o an bize doğru gelen şeyi seçeriz. Ama bize o an, o yaşta, küçücük bir yaşta, 7 yaşında, 10 yaşında bir çocuğun doğrusuyla artık o haritayı kullanmak zorunda değiliz. Haritamızı güncelleme getiriyoruz artık. Teşekkür ederim paylaştığın için.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.